Değerli izleyicilerimiz, Almanya'daki koronavirüs tablosu sizlerin de malum olduğu üzere her geçen gün daha da ağırlaşıyor. Bu tabloya baktığımızda Bavyera eyaletinin gerçekten çok büyük bir sıkıntı içerisinde olduğunu görüyoruz. Pek çok hastanenin tam kapasite çalıştığı, yine hastanelerin büyük bir kısmında artık yer olmadığı için başka eyaletlere hasta nakillerinin başladığı ifade ediliyor. Bunun yanı sıra Bavyera'da kurulacak olan değerli izleyicilerimiz Noel pazarının kuruluşu iptal edildi. Yine mağazalara her 10 metrekareye bir kişi düşecek şekilde müşteri kabul edilecek. Ev buluşmalarında ise maksimum 5 kişi olabileceği ifade edildi. Tabi bu durum değerli izleyicilerim herkesin moralini bozdu. Bunun yanı sıra Robert Koch Enstitüsü'nden de bir son dakika açıklaması geldi. Robert Koch Enstitüsü'nün başkanı yapmış olduğu açıklamada ilk kez salgının başladığı ilk günden bugüne kadar bu kadar endişeliyim dedi ve Robert Koch Enstitüsü'nün başkanı başka bir itirafta daha bulundu. Açıklanan rakamların gerçek rakamlara göre 2 kat aşağıda olduğunu, yani şu an açıklanan rakamların 2 katından daha fazla vakanın bulunduğunu biliyorum dedi. Arkadaşlar bu çok çok önemli bir açıklama, bir itiraf niteliğinde. Almanya'da gelinen noktayı bize Robert Koch Enstitüsü'nün başkanı açık bir dille ifade etti, itiraf etti. Şimdi bakın değerli izleyicilerim, maalesef alınan tüm tedbirlere rağmen gelinen bu tablo tabii ki hepimizi çok derinden üzüyor. Önümüzdeki günlerde bu günleri arayacağız gibi duruyor. Ancak bu siyasetçilerin ve bazı kurumları yönetenlerin yaptığı tek bir şey var: çıkıp açıklama yapmak. İşi çözmek yerine işi nihayetlendirmek yerine görüyoruz ki insanları kapatmaktan başka hiçbir yolu, yöntemleri yok. Diyeceksiniz ki nasıl çözecekler? Arkadaşlar, yaklaşık 2 yıldır hayatımızda olan koronavirüsle ilgili olarak her fırsatta çıkıp açıklama yapan, basının karşısına geçen devlet başkanlarından tutun bazı bilim insanlarına kadar bu işi bildiklerini söylüyorlardı. Her şeyin kontrol altında olduklarını söylüyorlardı. Nerede? Nerede? Sonuç tam bir fiyasko. Günlük vaka sayıları 100 bine giderken, hastanelerdeki doluluk oranları artarken, çeşitli organizasyonlar iptal edilirken, Gelinen bu noktayı biz nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Çok merak ediyorum. Ne dememiz gerekiyor? Yani bizim söyleyeceğimiz, ben bir gazeteci olarak şunu söylüyorum. Bu özellikle siyasetçilerin anlattıklarının hepsinin birer masal, hikaye olduğuna inanıyorum. İşte Robert Koch Enstitüsü'nün başkanı anlatıyor. Rakamlar iki katı daha fazla. Salgın başladığından beri ilk kez bu kadar endişeliyim diyor. Yani ne demek? Durum daha da ağırlaşacak. Şimdi böyle bir bilimsel açıklama ortadayken bu siyasetçilerin geçmişte yapmış oldukları kontrol altında çözüyoruz, işi bitirdik açıklamalarının perde arkasında ne vardı? Ben size söyleyeyim. Milleti uyutmaktan, milletin kafasını karıştırmaktan başka hiçbir şey yoktu. Bugün Almanya'da yaklaşık 25 milyon insan aşılanmadı. Aşılanmayanların çok büyük bir kısmının şu gerekçesi var. Siyasetçilere güvenmiyorlar. Siyasetçiler bizim kafamızı karıştırıyorlar. Siyasetçiler bizi korkutuyorlar diyorlar. Evet. Her gün başka bir şey söylediler. Şimdi de çıkmış siyasetçiler diyor ki çevrenizde bulunan insanları ikna edin sıvıları vurdurmaya. Nasıl ikna edeceksin? Güvenmiyorlar sana. İşte görüyoruz. Soruyorlar bu sıvıyı vurdurmayanlar, diyorlar ki bu kadar aşılamaya, sıvıya rağmen neden vaka sayıları bir yıl önce döndü arkadaş? Haklı değil mi bunu soran? Neden? Siz ne yaptınız bugüne kadar? Almış olduğunuz önlemlerin hiçbir anlamı yok muydu? Yoksa vatandaşı boşu boşuna umut mu sattınız? O nedenden dolayı 25 milyon insan biz bu sıvıları vurdurmayacağız diyor. Anlatamadınız ki. Tek yaptığınız şey aç kapa oyun oynamak. Açıyoruz, kapatıyoruz. Şu kadar vaka, bu kadar bilmem ne. Her gün rakamlar toto açıklar gibi rakam açıklıyorsunuz. Başka ne yaptınız? Ne yaptınız? Ben çok merak ediyorum gerçekten değerli izleyicilerimiz. Yani bu Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Norveç hepsine baktığımızda Avusturya, Belçika, İngiltere hepsinde vaka sayılarının çok ciddi anlamda arttığını gözlemliyoruz. Bu tablonun değişmesi için bu siyasetçiler bugüne kadar bu 2 yıldır ne yaptılar? Çıkmışlar şimdi diyorlar ki durum çok endişe verici. İnsanlar hayatlarını kaybediyor. Yoğun bakımlarda entübe ediliyor insanlar. İnsanlar işinden gücünden oldu. İnsanların cebinde para kalmadı. Son bir yıl içerisinde fiyatlar aldı başını gidiyor. Doğalgazda %48 zam yapıldı.
Arkadaşlar nedir bu? Biri çıksın bana o zaman izah etsin. Siz ne yapıyorsunuz? Benzin fiyatları uçtu. Her şey aldı başını gidiyor. Siyasetçi o zaman ne yapıyor kardeşim? Siyasetçiler tiyatro izler gibi, film izler gibi oturmuşlar izliyorlar mı bizim gibi? Ne yapıyorsunuz kardeşim siz? Bu nedir? Bakın şu anda Almanya'da çok sayıda vatandaşımız hayatını koronavirüs nedeniyle yitirdi. Yoğun bakımlarda yatanlar var. Bu insanlar sizlere güvendi, inandı. Şu anda ahirete intikal eden ve hasta yataklarında şifa bekleyen bu insanlara nasıl cevap vereceksiniz? Hayatını kaybedenlerin yakınlarına ne diyeceksiniz? Bundan sonra neler olacak biliyor musunuz? Tek bildiğiniz şey ve anlattığınız şey şu arkadaşlar. Bu siyasetçilerin vaka sayıları artacak, hastaneler dolacak. E kardeşim sen ne yapıyorsun? Ne yaptın 2 yıldır? Milleti uyutmaktan başka ne yaptınız? Vatandaşın hayatını alt üst ettiniz. Krizi yönetemediniz ve hala yönetemiyorsunuz. Hiç kimse bana masal anlatmasın. Ben sonuca baktığımda bugün 200 kişi Almanya'da hayatını kaybetmişse, vaka sayıları 50 bini geçmişse burada bir başarıdan söz edebilir miyiz? Bunların hepsi yalan, bunların hepsi dolan derim ben. Bu nedir ya? Hani teknoloji, hani ekonomi, ortada hiçbir şey yok. İnsanlar hayatları zam içerisinde geçiyor. Bu geçinmeleri gerçekten çok zor insanların. Marketlerde fiyatlar en az, değerli izleyicilerim, son bir yılda %20 artmış vaziyette. İnsanlara verdiği sosyal yardımlar aynı, maaşlar aynı. Ama vergileri arttırmayı düşünüyorsunuz. Almanya'da yeni kurulacak olan hükümetin ilk işi vergileri arttırmak. Koronavirüs döneminde kaybedilen vergileri yine senden benden alacaklar. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Bu nedir ya? Ne zamana kadar arkadaşlar? İnsanlar sokaklara dökülüyorlar, dinleyen yok. Alınan tedbirleri eleştiriyorlar. Ağzını açıp bir tek kelime laf söylemiyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Hiçbir tane siyasetçi bu protesto yapanları, alınan tedbirleri protesto edenleri dinliyor mu? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben hayatımda böyle bir şey ne gördüm ne de duydum. Dünyanın her yerinde ya insanları bir çağırırsın, dinlersin kardeşim, ne istiyorsunuz dersin. Bu insanlar düşman mı? Elinde bu insanların hani bir şey mi var, silah mı var, ne var? Hiçbir şey yok. Vatandaşın senin, oy istediğin, oy aldığın vatandaşın, siyasetçiler demokrasiden, insan haklarından, hak, hukuktan bahsetmesinler. Bugün Almanya'da alınan kararlar gereği bu sıvıyı olmayanlar neredeyse evine hapsedilecek. Avusturya'da yapıldı. Evden çıkamıyorsun, sokağa çıkma yasağı geldi Avusturya'da. Günah keçisi olarak da bu sıvıları vurdurmayanlar gösterildi. Bakın ben sıvı karşıtlığı falan yapmıyorum. Ben siyasetçileri eleştiriyorum. Doktorunuza danışın. O ne diyorsa onu yapın.
Bu nedir ya? İnsanlar gerçekten arkadaşlar artık insanların psikolojileri bozuldu. Böyle bir şey olabilir mi? Her gün başka bir şey söylüyorlar. Bu kadar vaka sayısını artacağını biliyordunuz. Niye önlem almadınız? Hani Profesör Doktor Uğur Şahin, Özlem Türeci nerede? Nerede gidip hesap soruyor musunuz? Diyor musunuz sen bu sıvılar çıkmadan önce %96 koruma özelliği var bu sıvıların. Şimdi bu kadar vakanın sayısı niye oldu diye hesap soruyor musunuz? Yok. Uğur Şahin de ortada yok. Özlem Türeci de ortada yok. Merkel gidiyor zaten. Olan yine vatandaşı oluyor. Tablo bu arkadaşlar. Bu konuyla ilgili lütfen görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Yani sadece Almanya değil, Avrupa'nın diğer ülkeleri, dünyanın diğer ülkeleri, anavatanımız Türkiye. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Sonumuz ne? Bunları anlatırken ben panik yapmak için, felaket tellallığı yapmak için konuşmuyorum. Ama bu siyasetçilerin artık bu virüsle ilgili yapmış olduğu açıklamaları görünce gerçekten ben de dayanamıyorum. Bu nedir ya? Oyun mu oynuyorsunuz insan sağlığı gibi kutsal ve özel bir şeyle? Çıkıp açıklama yapıyorlar. Vaka sayısı şu kadar olacak, bu bu kadar olacak bilmem ne. Ya kardeşim sonuç ne sonuç? Senden sayı duymak istemiyoruz. Piyango sayısı ne o loto sayısı duymak istemiyoruz. Çıkın adam gibi açıklama yapın kardeşim. Hani bitmişti bu iş? Hani kontrol altındaydı Amerika? Almanya Sağlık Bakanı Spahn açıklama yapmıştı. Bundan 3-4 ay önce her şey kontrolümüz altında. Al gördük senin kontrolünü. Bu mu senin kontrolün? 100 bin vaka. Hadi bakalım. Kontrol altında. Şimdi ne diyorsun? Mutlaka herkes maskeye, mesafeye uymalı. Başka? Çözdü mü? Yok. Sıvılar çözdü mü? Hadi buyurun siz cevap verin. Değerli izleyicilerim lütfen görüşlerinizi videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Siz bu tiyatroyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum, biliyorsunuz ben bütün yorumları okuyorum. Bunun yanı sıra mutlaka videolarımızı beğenmenizi ve kanalımıza da abone olmanızı hasreten sizlerden rica ediyorum. Daha fazla insana ulaşmamız için abone olmanız ve videolarımızı beğenmeniz bizim için çok çok önemli. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.